Öyle değil, gel böyle. Hoppa. Evet, koy bakalım. Hadi bak bak böyle. Hop bidi.
Ay çok güzel oldu.
Evet, buradan geçelim bak. Evet. Oo. Evet. <laughs> O da oraya oldu. İyi oldu orası. Yok, o oraya. Heh, olmaz. Evet. Aferin. Alkış Ali.
Alkış Ali'ye.
Evet. Hadi tak bunu da. Tak bakalım.
Ucuca takın.
Heh. Ay evet bak Ali gidecek gidecek. Çuf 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 çuf.
Çuf çuf çuf. Uuu, evet oğlum. Çuf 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 çuf.
Evet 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 bebeğim.
Annesi vago- şeyi tak, lokomotifini tak.
Bak bu bu bu. Hadi bakalım gel. Heh. Nasıl takıyoruz? Böyle takıyoruz. Dur, eğri oldu. Heh. Şimdi buna takalım. Takalım buna.
Heh, aferin Ali'ye.
Evet.
Uuu, hadi lokomotifi tak. Oo.
Hadi tak buna. Tak buraya. Ay, yapabilirsin. Hadi. Evet, hadi buraya tak. Evet.
Alkış.
Ne oldu? Ali, ooo, win, Ali, win, win. Evet. Kuzucu. Hadi aferin Ali, alkış, alkış.
Hadi bir Ali yazın bakalım. Neredeymiş Ali'nin kalemi?
Ne o annem? Ver bakalım. Çöp bu, çöp. Çöp atalım bunu. Atalım bunu, çöpe atalım.
Ali, Ali.
Kulaklık nerede?
Ali gel hadi. Gel.
Ne oldu? Hayır, öyle yaparsan düşer. Dur şöyle açalım, tamam. Açtık. Ali Medieval Total War oynuyor. Annesi hadi bir kulaklıkla bir müzik yapın bakalım.
Parçalı yapsa anne çok büyük olacak çünkü.
Hadi bir müzik yapın bakalım.
O şimdi bilgisayara gitti.
Bir dene bakalım.
Ali gel gel. Gel hadi gel. Kulaklıkla müzik dinleyelim.
Evet. Bak gördün mü annesi?
Gel. Gel hadi. Gel bakalım. Gel.
Oyun mu oynuyorsun?
Şu anda oyun mu oynuyorsun? Müzik istemiyor musun?
Hadi annesi bir müzik yap bakın.
Şu anda lütfen. Bilgisayar oynuyor, oyun oynuyor.
Ali hadi bay bay yap. Bay bay yap. Hadi bay bay yap kameraya. Bay bay. Ali bay bay.
Bay bay.
Evet bay bay.